Bugün seninle bedeninin derinliklerinde saklı duran inanılmaz bir gerçeği konuşmak istiyorum. Mitokondrilerin ve onların meditasyonla olan şaşırtıcı ilişkisi. Evet, meditasyon sadece zihni sakinleştiren bir pratik değildir. Aynı zamanda hücrelerinin içindeki enerji fabrikalarını, yani mitokondrileri doğrudan etkileyen bir bilimsel süreçtir. Mitokondriler her hücrenin içinde bulunan küçük enerji santralleridir. Görevleri hayatı devam ettiren yakıtı, yani A T P'yi üretmektir. Ama araştırmalar bize şunu gösteriyor. Mitokondriler sadece enerji üretmez. Aynı zamanda biyofoton adı verilen ışık parçacıkları da yayarlar. Yani aslında hücrelerinin derinliklerinde görünmez bir ışık sürekli yanıp söner. Ve bu ışığın gücü senin yaşam enerjinle doğru orantılıdır. Peki, meditasyon bu sürece nasıl etki ediyor? Bilimsel araştırmalar meditasyonun stresi azalttığını, kortizol seviyelerini düşürdüğünü, vagus sinirini aktive ettiğini, hücresel inflamasyonu azalttığını, otonom sinir sistemini dengelediğini çok net bir şekilde gösteriyor. Tüm bunlar bir araya geldiğinde ne oluyor biliyor musun? Mitokondrilerin üzerindeki baskı azalıyor. Elektron taşıma zinciri daha verimli çalışıyor. A T P üretimi artıyor. Hücreler daha az hasar görüyor ve biyofoton ışığın güçleniyor.
Başka bir deyişle meditasyon mitokondrilerini gençleştiriyor. Nefes eşittir mitokondri yakıtı. Derin ve ritmik nefes hücrelerine daha fazla oksijen taşır. Oksijen mitokondrilere ulaştığında elektronlar kuantum seviyede bir sıçrama yapar. Ve bu sıçrama enerjiye dönüşür. Yani her bilinçli nefes hücresel enerjiyi artırır. Metabolizmayı güçlendirir, beyin performansını yükseltir. Ruh halini dengeler, canlılığı artırır. Meditasyonun nefes odaklı olması bu yüzden bir tesadüf değil. Tam tersine bilimsel bir zorunluluk gibidir. Zihin sakinleştiğinde mitokondri parlar. Zihin dalgalı, kaotik ve stres altındayken hücresel enerji düşer. Ama zihin sakinleştiğinde beyin dalgaları alfa ve teta frekansına geçtiğinde sinir sistemi güvende olduğuna inandığında ne oluyor? Mitokondrilerin tıpkı bir mum gibi yavaşça daha parlak yanmaya başlar. Bu yüzden birçok insan meditasyondan sonra enerjik hisseder, zihin açıklığı yaşar, yaratıcılığı artar, daha hafif, daha güçlü olur. Çünkü aslında hücreleri enerjiyle dolmuştur. Mitokondri ve bilinç arasında da kuantum seviyesinde bir bağlantı vardır. Kuantum biyoloji alanındaki araştırmalar bize şunu söylüyor.
Mitokondriler hücre içindeki en yüksek elektriksel potansiyeli taşır. Ve bu elektriksel alan bilinçle, yani farkındalıkla doğrudan ilişkilidir. Sen iç dünyana döndüğünde, yavaşladığında, derin nefes aldığında, bedensel farkındalık geliştirdiğinde bu kuantum alan düzenlenir. Mitokondrilerin ışığı güçlenir. Beynin ve kalbin arasında yeni bir uyum oluşur. Meditasyon, enerji yükselmesi bu yüzden gerçekleşiyor. Yani meditasyonun enerji yükselmesi işte bu yüzden gerçek bir bilimsel karşılığa sahiptir. Şimdi bu bilgiyi nasıl kullanabilirsin? Her gün on ile on beş dakika sadece nefesine odaklanarak, göğsünü yumuşatarak, karnını serbest bırakarak, bedenini hissederek, zihnini yavaşlatarak mitokondrilerini aktif hale getirebilirsin. Bu küçük pratik zamanla daha fazla enerji, daha güçlü bağışıklık, daha genç hücreler, daha dengeli hormonlar, daha net bir zihin ve daha yüksek vibrasyon olarak sana geri döner. Mitokondriler sadece biyolojik yapılar değildir. Onlar yaşam enerjimizin köküdür. Ve meditasyon bu enerjiyi uyandırmanın en doğal, en derin yoludur. Sen nefesine döndüğünde mitokondrilerin ışığını duymaya başlarsın. Ve unutma, hücrelerin ışığı güçlendiğinde insanın hayatı da güçlenir. Sağlıkla, şifayla ve huzur ile kalın. Teşekkür ediyorum.